Adım Ekrem Bozkurt. Öz Büro İş Sendikası Gaziantep 1 Nolu Şube Başkanıyım.
Efendim son günlerde Türkiye genelinde geçtiğimiz günlerde ilçemiz Nizip'te de meydana geldi. Güvenlik görevlilerine saldırılar var, sıkıntılar var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, öncelikle NRT Medya grubuna her zaman işçi ve işçinin yanında olduğu için teşekkür ediyorum. Son zamanlarda yaşadığımız olaya gelince özel güvenlik görevlileri sahipsiz değildir. Hayatımızın her alanında gece gündüz demeden emek vermekte olan özel güvenlik görevlileri çok zor şartlar altında görevlerini icra etmektedirler. Özel güvenlik görevlisi demek, kurum ya da kişilerin canını, malını, kariyerini, itibarını koruyan kişidir. Hastanede hasta yakınları tarafından darp edilir ya da öldürülür. Okullarda müdür ya da veli tarafından hor görülür. Kamplarda saldırıya uğrar, dişi kırılır. Son olarak yaşadığımız Nizip Şehitler Parkı'nda madde bağımlıları tarafından darp edilir, bıçaklanır. Özelde ise patron amelelik yaptırır. Saymakla bitiremeyeceğim daha birçok nice konu vardır böyle. Ama nedense bu olanları, bu adaletsizliği ne gören var ne duyan var. Herkeste bir sessizlik hakim. 2004 yılında kurulan bu teşkilat sahipsiz kalmıştır. Yüz binlerce çalışanları kaderine terk edilmiştir. Aynı alanda, aynı mekanda genel kolluğa bir şey olduğu zaman şehit ya da gazi oluyor. Ama yan yana hizmet veren özel güvenlik görevlisi herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman ne şehit ne de gazi, hiçbir ünvanı yok. Burada Öz Büro İş Sendikası Gaziantep 1 Nolu Şube Başkanı olarak sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan ve tüm devlet büyüklerim. 5188 nolu Özel Güvenlik Kanunu yeniden düzenlenmeli, eksikler giderilmeli, mutlaka mutlaka güncellenmelidir. Örneğin elle arama yetkisi, kimlik kontrolü, görev alanları, sosyal hakları, yıpranma payı, çalışma koşulları, şehitlik, gazilik gibi unvanları ve sayamadığım birçok konular dikkate alınarak bu arkadaşlara mutlaka verilmelidir. Sözlerimi şu notlarla bitirmek istiyorum. Türkiye'nin birçok ilini gezdim. Birçok özel güvenlik arkadaşımla muhabbet ettim, ziyaret ettim. Çalışan özel güvenlik teşkilatındaki arkadaşlarım şöyle diyor: Biz vatan için, devlet için, bayrak için ölmeye hazırız. Peki devletimiz bize haklarımızı vermeye hazır mıdır? Öz Büro Sendikası olarak bizler de her daim hakkın, adaletin, alın terinin, emeğin yanında olacağız. Saygılarımla.